E-Look programıyla izleme yapabilmek, telefonumuza kayıtları download edebilmek veya görselleri inceleyebilmek istersek, telefonumuzun CarPlay'e bağlanmasını engellemek amacıyla öncelikle Bluetooth'unu kapatmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımızda CarPlay modunda başlamayacak, bağlantı yapmayacaktır cihazımız. Bu sayede modlar arasında geçiş yaparak E-Look moduna geçiş yapabilir ve videoları izlemek için hazır hale gelebiliriz. Ride Play Elite ürünümüzde yapılan kamera kayıtlarını izlemek için ürünümüzün ana ekranında bulunan yansıtma logosundan ilerlememiz gerekiyor. Şuradaki ekran yansıtma simgesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi seçeneklerde CarPlay, Android Auto ve E-Look görünecektir. E-Look izleme yapmak için kullandığımız uygulamanın adıdır. Buraya geçmeyi onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi bir Q R kod verdi. Bu Q R kodu telefonumuzdan taratıp açılan sayfadan E-Look Pro uygulamasını bize App Store'da yönlendirdi. Android için de Google Play Store'da aynı yönlendirmeyi yapacaktır. İndir diyerek E-Look uygulamasını kuruyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız geldi. Şimdi sıradaki işlemimiz ekranda görünen Wi-Fi ismi ve şifre ile telefonumuzdan bağlantı sağlamak. Telefonumuzun Wi-Fi'ine geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada aynı isimde bir Wi-Fi göreceğiz. D V R ile başlayan ve sonundaki karakterlerin eşleştiğine emin olduğumuz. Bu şekilde bağlantı isteğini kabul ediyoruz ve burada gördüğümüz şifreyi yazıyoruz. Bu şifre genellikle birden sekize kadar standart olmakla birlikte her cihazda E-Look moduna geçtikten sonra görünür olacaktır. Bağlantıyı sağladık. Artık Wi-Fi'dan ekranımıza, Ride Play Elite ürünümüze bağlıyız. Şimdi E-Look uygulamasına gidip izin verip Connect Device dediğimizde gördüğünüz gibi ön izleme başlığından ilk olarak burada da kaydın yapıldığını uyarısını veriyor. İlk olarak karşımıza kamera seçeneği geliyor ve canlı olarak aslında şu anda ürünümüzü izleyebiliyoruz. Kaydı durdurup fotoğraf simgesine tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi daha önceki kayıtları görebiliyoruz. Ön veya arka kamera şeklinde seçenekler arasında gezebiliyoruz. Seçili olanları indirebiliyor, download butonuyla telefonumuza çekebiliyoruz veya anlık olarak telefonumuzda izleme yapabiliyoruz. Genel olarak uygulamamızın kullanımı bu kadar. Tekrar E-Look modundan çıkmak ve CarPlay bağlantısını aktif etmek için ekrandan Apple CarPlay'e tıklayıp onayla dememiz yeterli olacaktır. Artık telefonumuz Wi-Fi bağlantısını kaybetmiş olacak. Biz tekrar normal Wi-Fi bağlantılarımıza devam edebilir ve tekrar, e, CarPlay protokolü ile eşleştirme yaparak kullanmaya devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi tekrar CarPlay ekranımıza döndük.